Bugün güzel bir etkinlik için bir aradayız. Zaten kamu bankası var, hepimizin çalıştığı. Özel bankalar var. Bu farklı bir şey olması lazım. İhracatçıyı, firmayı da, üretimi de odak noktasına koyması lazım. İnşallah ikinci adres olarak hep gönüllerde hem icraatta kalır. İnşallah hayırlı ve uğurlu olur, güzel şeyler yapar.
Türk Ticaret Bankası olarak yeni yolculuğumuzun önemli adımlarından birindeyiz. Yolculuğumuzun bu yeni döneminde odak noktamız Türkiye'nin ihracat potansiyelini güçlendirmek, ihracatçımızın finansmana erişimini kolaylaştırmak ve rekabet gücünü artıracak çözümler üretmektir.
Bugün burada sadece bir banka açılışı için değil, aynı zamanda Türkiye'nin üretim gücüne ve ihracat odaklı kalkınma vizyonuna hizmet edecek büyük bir hikayenin başlangıcına şahitlik ediyoruz. yüz on iki yıl öncesine uzanan Türk girişimciliğinin, azminin ve vizyonunun en güzel örneklerinden biri olan Türk Ticaret Bankası'nın yeni dönemin simgelerinden biri olacağına inanıyoruz.